Devlet Su İşleri'nin Ereğli'ye bağlı Elmacı Köyü'nde yaptığı su sondajı sırasında 82 metre derinliğe inildi. Sondaj sırasında yer altından aniden alevler yükseldi. Ekipler köpüklü suyla alevleri söndürdü. Konu önce Zonguldak Valisi Yavuz Erkmen'e bildirildi. Vali Erkmen araştırma yapılması için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile BOTAŞ'ı konuyla ilgili bilgilendirdi. Köyünde doğalgaz umudu olan muhtar İsmail Adıgüzel yaşananlardan dolayı mutluydu. Gerekli çalışmaların yapılmasını istedi.
Bundan 5 yıl önce buraya başladık. 82 metrede çalışma yaparken su çalışması suyla beraber gitti. Doğalgaz olduğunu söylediler. Köy yönetim müdürümüz geldi. Hayrettin Kuzu. Aynı akşam o da izledi. Ve burayı valilik terk etmemizi söyledi. Ankara'ya BOTAŞ'a yazı yazdıklarını söylediler. Henüz gelen olmadı. Yani tam bilmiyorum ben. Yani yapılmadı. Sadece yangın çıktı akşamı. Görmüş olduğumuz kuleden ateş yukarıya fırladı. Kendim bizzat şahit oldum yani.
Zonguldak Valisi Yavuz Erkmen köyde su sondajı yapılırken böyle bir konuya rastlandığını doğruladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile BOTAŞ'ın konuyla ilgili bilgilendirildiğini söyleyen Erkmen, gerekli incelemeler yapılınca konu aydınlığa kavuşacak dedi.
Ne oluyor?